Abi zaten ayaklarım böyle
Tamam.
Ayağını yapar.
Yok yok, o onunla hiç problem yok. Şu iç kapağında problem. O çünkü çok sıkıştı.
He.
Kalkacak mısın?
Kalkacak, kalkamam. Nereye
Yok yok.
Ambulansla götürdük de.
Arabanın önünden düştüm arabanın.
Tamam, iyidir.
Gider gene sen de acile.
Abi
Ben yazarım şuradan hocam, yazarım ben.
Geçmiş olsun Çağdaş Bey. Olay nasıl oldu?
Ya abi akü vardı ilk başta, bastım böyle 10 defa falan. Yani 10-20 kere bastım da şey yapmadı. Marş basmadı. Almadı yani yakıtı. Ondan sonra emanet araba şeye baktım. Pasaport diyorum. Ruhsata baktım. Dizel. Dizellerde pompa olur böyle yakıt. Yakıt pompası. Motor kaputunu açtım baktım. Yakıt pompasını ararken zemin toprak ya. El frenine şey yapmışım. Çekmemişim. Toprak zeminde kaymaya başladı araba. Elimi koydum falan tutayım derken üstüme geldi. Araç. Yani bir tonluk araç yani nereye kadar tutacaksın?
Siz manzara mı izliyordunuz orada?
Efendim?
Manzara mı izliyordunuz orada?
Evet öyle. Evimde hemen karşısı Şirinyalı Mahallesi 1500 sokak.
Çağdaş Bey, sizden var mı sigorta varlığı?
Şu an yok.
Sizden bir imza alabilir miyim?